Gülümserim. Teşekkürler. Ya yayınlayacak
Bir arkadaş da gitti. Hanımı götüremedim.
Ben bile yani iyi, yine kurtardı da yine de daha gençsen daha iyi.
Hep ezdiler be.
Hocalar hepsi beter oldu.
Hep ezdiler be.
Evet, Konya Lisesi'nin, Gazi Lisesi'nin çocukları <laughs> şimdi büyüdüler. Okulu ziyarete geldiler. Ben de onları çekiyorum. Gazi Lisesi'nin mezunları şu anda 38 yıldan sonra büyük bir buluşma ile okulun önünde toplandılar. Eski dostlar, eski dostlar.
Hadi, hadi kardeş. Oğlum buraya gel, buraya. Ayrıl artık, ayrıl artık yengeden gel şuraya. Gazi Lisesi
Altı Gazi Lisesi Altı Pembe. Gazi Lisesi Altı Pembe.
Evet, şimdi Gazi Lisesi'nin eski öğrencileri tek tek sınıfları gezecekler. Eski anıları hatırlayacaklar. 38 yıldan sonra bir daha sınıfları gezmeye geldiler. Evet, şekerimi okula yeniden yazdırmaya geldim. Şekerim okula yazdırmaya geldim, sigara yasak.
Müdürün odası burasıydı.
Müdürün odası burasıydı. He. İyi, güzel. Ne duygular geçiriyorsun?
Vallahi çok değişik duygular geçiriyorum tabii. O zamanla bu zaman arasında çok zaman geçmiş. Tarihi bir bina, zevkli bir bina.
Evet.
Merdivenler bile yürümek.
Osman sınava girmemişti. Daha sonra sınav yaptı. Hoca kürsüde burada. Kopya çekerken yakaladı. Hoca üstüne gelirken kağıdı aldı, yine ağzına gitmişti.
Kim o?
Arkadaşlar biz de Metin'le beraber devamlı konuşuyoruz. Kesinlikle öyle. Edebiyat öğretmenimiz vardı, hatırlıyorsanız.
Dilara.
Yok, erkek arkadaş.
Şey, ağzında şey vardı. Karanfil vardı sürekli.
Elinde davul, zamanı gelince böyle evlenmek istiyorum diye bana Metin'e gülüyor. O şimdi geldi. Biz de bir şey dedik, bir saat daha gülüyoruz. En son küstah.
Utanma Metin abi. Utanma. Senin aşkın beni düşürdü dile, sanki aşık olmuş bülbüller güle. Seni sevdim, gönül verdim, hasret çektim ben.
Seni sevdim, gönül verdim, həsrət çektim ben senin tek güzele, eşkimi tezele, ama tezele, könlümü verdim şiire gəzələ. Senin tek güzele, eşkimi tezele, ama tezele, könlümü verdim şiire gəzələ. Rəm dərərərərəm, dayrarayraray, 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 dararay dararay, dararay dararay, dararay dararay, dararay dararay.
Konuşuyor mu?
Buyur.
Necla Yavuz, Altıfen F Lisesi mezunu. Şu an çalışmıyorum.
Oya Toptaş, Altıfen F, Mehmet Nuri Küçükköylü İmam Hatip Ortaokulu'nda müdür yardımcısıyım.
Çok güzel.
Mevlüt Çakar. Şu anda arıcılık yapıyorum. Ve televizyon programları yapıyoruz aynı zamanda. Festivaller yapıyoruz. İş çok.
Teşekkür. Evet.
Ercan Karataş, Altıfen F mezunu. İnşaat mühendisiyim. Konya Çimento Hazır Beton'da teknik müdürlüğü yapıyorum.
Çok güzel.
Ali Can, Altıfen F mezunu değilim. J mezunuyum. Son sınıfta J şubesine gönderildik. Bugünkü şartlarda olsa kendi çocuklarımıza yapsalar hemen itiraz ederdik. Ama o gün işte o günkü halimizde bizi gönderdiler. Biz hiç itiraz etmeden gittik. Son sınıfı öyle okuduk.
Şimdi ne iş yapıyorsunuz?
Şimdi noterlik yapıyoruz. Konya 9. noteriyim.
Duydunuz. Noter lazım bize.
Evet, teşekkür ederim.
Akif Akgül, Altıfen F mezunuyum. Şu anda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde metalürjiden mezun oldum. Makine Kimya Mühendisliği Kurumu'nda müşavirim.
Çok güzel.
İsmail Ünal, İlkokul öğretmeniyim.
Çok güzel.
Mehmet Özkan, İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi mezun oldum. İstanbul'da yaşıyorum. Emekliyim. 3 kızım, 2 torunum var. Emekli olduk ama hala çalışıyoruz. Teşekkür ederim.
Maşallah.
Herkese saygılar.
Maşallah.
Namık Karakaş, Yıldız Üniversitesi Yıldız Üniversitesi Kocaeli Mühendislik Fakültesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği mezunuyum. Şu anda Tire Mesleki Eğitim Merkezi'nde elektrik elektronik alanı öğretmenliği yapıyorum.
Çok güzel.
Hayati Yetiş, 1980-81 Altıfen F Gazi Lisesi mezunuyum. Şu anda özel bir şirkette satın alma müdürlüğü yapıyorum. Teşekkür ederim.
Kadri Gündüz, veteriner hekimim. Şu anda Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda müdürlük yapıyorum.
Mustafa Savari, mali müşavirlik yapıyorum.
Çok güzel.
Serdar Aydemir, Konya Lisesi 81 mezunuyum. Enka Süt Anonim Şirketi'nde genel müdürüm.
Çok güzel.
Fedai Alanya, serbest meslek yapıyorum.
Çok güzel.
Mehmet Nuri Aydın, mali müşavirim. Selçuk Üniversitesi İşletme Finans mezunuyum.
Ahmet İyi Parlakoğlu, emekli bankacıyım.
Veli Yalın, elektronik mühendisiyim. Karayollarında baş mühendisiyim.
Sinan Yılmaz, makine mühendisiyim. Özel sektörde fabrika müdürüyüm.
Osman Demirci, mali müşavirim, emekliyim.
Mehmet Emin Vermez, elektronik mühendisiyim. Konya Valiliğinde bilgi işlem müdürüyüm.
Evet Cengiz Bey.
Cengiz Kızıl, 6 FF mezunuyum. Gazi Lisesi. Bor Şeker Fabrikası'nda göreve devam ediyorum. Emekliyim.
Çok güzel.
Metin Erdek, emekli makine mühendisiyim.
Çok güzel.
Alaaddin Sürücü, serbest meslek. 6 FF 1981 mezunu.
Bahtiyar Özfaki, emekli bankacı. 6 FNF Gazi Lisesi arkadaşlarımız, herkese teşekkür ediyorum.
Sağ ol hemşerim.
Süleyman Talay, emekli bankacı.
Evet. Metin Bey, çok yukarıda kaldın ya.
En son, başkanlar en son.
Tamam.
Mustafa Yüce'de Selçuk Üniversitesi Eğitim Fakültesi mezunuyum. Emekli oldum. Türkçe öğretmeniyim.
Adem Vural, ticaretle uğraşıyorum.
Çok güzel. Hadim Manifatura ve Hadim Center.
Metin Orhon, emekli başkanım. Emekli inşaat mühendisiyim.
Evet Gazi Lisesi, ayaklarınıza sağlık.
1, 2, 3.
İyi ki hoş geldiniz hepiniz. <laughs> 6 FNF. İnşallah seneye yine buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Ben Sevil Çakar, Mevlüt Çakar'ın eşi, yapımcı, sunucu, yazar, gıda mühendisi ve işletmeci. Şu anda yapımcılık yaparak arkadaşlarımızı kayda alıyorum. Sağ olun, sağlıkla kalın. Şekerim, Allah'a emanet ol. Bir daha arkadaşlarla görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Evet, nasıl duygu yaşadınız? Şekerim, Namık Bey, İsmail Bey.
Çok mutlu olduk, çok duygulandık. Geçmişten hakikaten yani duygularımızı ifade edemiyoruz. Yaşanır, söylenmez.
<laughs> Evet.
Sayın Başkan.
Metin abi ne duygular yaşadın?
Çok duygulandık. Aynen katılıyorum abi. İnşallah tekrar nasip olur.
İnşallah. İsmail Bey.
Mutlu oldum, çok duygulandım. İnşallah seneye görüşmek üzere.
Amin inşallah.
İnşallah.
Allah'ım tekrar nasip etsin. Evet şekerim.
Evet arkadaşlar, hiçbirisi çantasını alıp gelmemiş.
Hı.
O yüzden çok kızdım. Seni herkesi çantasıyla, defter kalemiyle bekliyoruz.
İnşallah.
Emanesini vereyim.
Herhalde okuldan ayrılamıyorsunuz. Sınıfta da kalacaksınız burada. <laughs>